Merhaba arkadaşlar, bu bölümde de diskriminant kullanarak kök bulma işlemlerini yapacağız. Öncelikle diskriminanta ne zaman gireriz? Bak karşına şöyle iki tane denklem geldi. Birincisine bakıyoruz abi. Bunu normal çarpanlara ayırma yöntemleri kullanarak çözebiliriz. Hatta şöyle çok hızlı bir müdahale edeyim. 5 kere 2 diyecek olsak şu arkadaş eksi dersek bunların ters işaretlisini yazıyordum değil mi? Geçtiğimiz bölümlerde göstermiştim. Bunu normal bulurum. Ama buna geliyorum. Şimdi bunu ayırayım desem abi yok, bu o tarafa girersek bizi kasacak bir işlem. Yani normalde bunu çarpanlara ayırmayla da bulabilirim ama dediğim gibi o kadar kasmana gerek yok. Hemen diskriminanta giriyorsun. Peki diskriminant ne işe yarıyor? Bak kabaca şu işe yarıyor. Kök var mı? Verilen bir denklemde kök var mı? Varsa kaç tane kökü var? Şimdi deltayı aldım. Şuradan abi içerisine koydum ve deltanın sonucunu sıfırdan büyük çıkarttım. Bak şöyle. Bu sana diyor ki ne? İki farklı kök var. Şöyle farklı kök var. Pekala nasıl bulabilirsin? Bak birinci kökü daima x1 eşittir. Şöyle eksi b artı delta bölü 2a'dan bulabiliriz. İkinci kök için ise farklılık, yani şu kısımlar aynı. Sadece buraya bir eksi koyuyoruz. Al sana ikinci kök. Yaptığın işlemler sonucunda deltayı sıfıra eşit bulursan, bak eşit iki kök, şu ifadeleri görebilirsin. Eşit iki kök ya da çakışık kök. Peki burada ne demek istiyor yani eşit iki kök, çakışık kök falan diyor ya. Yani şöyle bir şey yapalım. Bir tane ben yazayım şuraya. 6x artı 9 eşittir 0. Sen şimdi bunu köklerine ayırdığın zaman x eşittir 3'e x eşittir 3 çıkıyor değil mi? Bak aynısından eşit iki kök diyor ya. Aynısından ya da üst üste çakışmış bir kök var gibi de düşünebilirsin. Bunu bulurken nasıl yapacaksın? Bak şöyle. Birinci kökünde, ikinci kökünde. Şimdi sen deltayı ne buldun? 0 değil mi? Bak şunun ikisine de baktığında şu kısım 0 oluyor değil mi? Delta kısmı. Yani birinci kök içinde, ikinci kök içinde aynı olayı yapıyorsun. O yüzden şurayı kaldırıyorsun. Eksi b bölü 2a'dan ne yapıyorsun abi? Bu kökleri buluyorsun. Peki delta sıfırdan küçük olursa işte o zaman da reel kök yok. Şimdi uygulamalarına geçelim. Merak etmeyin, birkaç kere kullanınca çok kolay aklınıza yerleşiyor. Evet, geldik yeni sayfamıza. Şöyle iki tane denklem var ve her ikisinde diyor ki ne? Denklemin köklerini diskriminant kullanarak bulunuz. Bak normalde şunu çarpanlara ayırmayla rahatlıkla bulabiliriz değil mi? Burada aslında yaptığımız işin sağlamasını göstermek için önce kolay bir örnek verdim. Bak 5'e 2 dedik abi şöyle. Şu arkadaşı eksi dersek yazarken de birinci kökümüz 5. İkinci kökümüz de kaç çıkıyor? Eksi 2. Tamam mı? Bu cepte. Şimdi şurayı ben bir iptal edeyim.
Herhangi bir ikinci dereceden denklem yazılırken şöyle yazılıyordu değil mi? Ax kare artı bx artı c. Bunu kenara koyduk. Önce diskriminant kullanarak bunun kökü var mı? Varsa kaç taneyi bir sorguluyoruz. Bak şöyle diyoruz. B kare eksi 4ac. Formülleri ikide bir yazacağım ki gözümüz alışsın. Bak şimdi burada b'miz ne abi? Şurada eksi 3 değil mi? Getir abi şu eksi 3'ü yaz buraya. Eksi 3'ün karesi eksi 4 çarpı. A'mız burada yazılı değilse 1'dir. Çarpı C'miz de eksi 10. Yazdık şuraya. Bu arkadaş 9 çıkar. 2 tane eksiyle çarparsam artı yapar 40. Buradan da ne çıktı abi? 49. Ha, delta sıfırdan büyük çıktı mı? Çıktı. O zaman iki farklı kökümüz var. Birincisine formülü şöyle yine hatırlayalım. Bir daha bir daha yazacağız. Eksi b artı delta bölü 2a'dan buluyorduk değil mi? İkincisi de bunun, hatta direkt altına yazayım. Şu arkadaşın eksilisi oluyordu. 2a. Şimdi şu eksiyi yazdım. Şaşırmamak için en ufak detaya kadar yazıyorum şimdilik. Bak burada ne var? Eksi 3 var değil mi? Getirdik abi. Kökün içerisine deltayı yaz. Deltamızı kaç bulduk? 49. Şöyle yazdık. 2 çarpı a'mız da kaçtı? 1. Yani burayı toparlarsam şurası dikkat edersen artı 3 yapıyor. Bu arkadaş dışarıya 7 olarak çıkar. Aşağısı da 2. Bak diğeri de aynı şekilde gidiyor ama arada bir eksi işareti var değil mi? Yani öbürünü de yapacak olursam en son karşına şu durum çıkacak. Buradan cevabımız ne çıkıyor? 10 bölü 2'den 5. Şöyle yazayım. Birinci kökümüz 5. Buradan da eksi 4 bölü 2'den ikinci kökümüzde kaç çıktı? Eksi 2. Zaten bulmuştuk değil mi? Şimdi burada problemsiz tam çıkan bir denklem kullandık. Bir de öbürüne geçelim. Önce ne yapıyoruz? Diskriminanta bakıyoruz. Kök var mı? Varsa kaç tane? Şöyle yazıyorum. B kare eksi 4AC. Getir abi. Buradaki bizim B eksi 4 yapıyor değil mi? Eksi 4 çarpı A'mız 1. C'miz de kaç çıktı? Eksi 1. Burayı toparlayalım. Şu kısım 16. Burası artı 4 yapıyor. Buradan da 20. Ha, diskriminant 20 ise ne oluyor? Birbirinden farklı iki tane kök. Birinci kök x1 eşittir eksi b artı delta bölü 2a'dan bulunuyordu. Şimdi getirelim içerisine yerleştirelim. Eksi b demiş ya, şu eksiyi yazdım. Eksiler birbirine karışmasın diye bunu da yazdım. Artı kökün içerisinde ne yazıyoruz abi? 20. 2 çarpı a'mız kaç? 1. Burayı bir toparlıyoruz. Bak şurası artı 4 yapar. Bu 20'yi kökten dışarı nasıl çıkartıyordum? 20'yi 4 kere 5 desem şu da 2 olarak dışarıya çıkıyor. Yani 2 kök 5 şeklinde yazabiliriz. Şöyle getirdik. 2.
Burada bir durun arkadaşlar. Bu sıkça karşınıza çıkacak. Bak dikkat ederseniz hepsi de 2 ile sadeleşiyor değil mi? Bak yapıyı bozmadan aynı şekilde 2 ile her tarafı sadeleştir. Şuradan ne kalıyor? 2. Buradan şu 2 gitti. Kök 5 kaldı. Aşağısı da 1. 1 ise zaten yazmana gerek yok. Birinci kökün kaç çıktı abi? 2 artı kök 5. İşte ikinci kök için bu zahmete tekrar girmene gerek yok. Hani ikincisini de şuradan göstereyim. Burası eksi olacak ya. Cevabın da 2 eksi kök 5 olur. Çözüm kümesi olarak göster derse de küçük olanı sol tarafa aldım. Büyük olanı sağ tarafa şeklinde gösterebiliriz. Evet, yine iki tane denklemimiz var ve bizden kökler isteniyor. Önce ne yapıyoruz? Abi diskriminanta bakıyoruz. Kök var mı? Varsa kaç tane? Bak hemen şöyle yazıyoruz. B kare eksi 4AC'yi yapıştırdık. Buradaki bizim B nedir? Eksi 12 değil mi? Karesi eksi 4 çarpı A'mız 4. C'miz ise 9'dur. Bak üzeri çift ya abi, şuradaki kare alımında yani B kare yapıyorsun ya, burada eğer bir sayı varsa hani direkt sonucunu pozitifte yazabilirsin. 144 çıkıyor. Şurayı da çarpacak olursak 4 4 16 çarpı 9 daha 144 yapıyor. Ha, buradan ne oldu abi? Delta sıfıra eşit oldu. Demek ki birbirine eşit iki kök ya da çakışık kök diyoruz. Bunu da nasıl buluyorduk? Şöyle bir kafamıza otursun iyice. Birinci kökü mesela eksi b artı delta bölü 2a yapıyorduk ya. Bak şu kısım ne oldu? Sıfırlandı. Yani gitti. O zaman biz birinci kökü de ikinci kökü de eksi b bölü 2a'dan buluyorduk. Şu x'i yazdık. B'miz ne burada abi? Eksi 12. 2 çarpı a kaç burada? 4. Yapıştır şöyle. Burası ne yapıyor? Üst taraf 12. Aşağısı 8. Bunu da 4 ile sadeleştirirsem cevabımız ne çıkıyor? 3 bölü 2. Evet, bu sorumuzda da hemen diskriminanta bakıyoruz. Şu gösterimin diğer bir adı da delta'dır arkadaşlar. B kare eksi 4AC'yi yazdık. Şuraya ne yapıyorum? 3'ün karesi eksi 4 çarpı A'mız 1. C'miz 5. Ha, buna baktık. Bak şuraya dikkat edersen 9 çıkıyor. 20. Ne çıktı abi? Eksi 11. Delta sıfırdan küçük ise ne yapıyoruz? Reel kök yok. Geldik ikinci sorumuza. Şöyle bakıyoruz. X kare artı 4x artı m eksi 1 denkleminin birbirinden farklı iki kökü vardır. Şuradan ne anlıyoruz abi? Delta'nın sıfırdan büyük olduğunu bize söylüyor. Buna göre m'in alacağı en küçük değer nedir diyor. Bak deltamızı hemen yazıyoruz. Yani b kare eksi 4 ac'nin sıfırdan ne olsun diyor? Büyük olmasını istiyor. B'mizi getirelim, yapıştıralım. 4'ün karesi eksi 4 çarpı a'mız 1. Buradaki c ise nedir abi? Şu m eksi 1'dir ve sıfırdan büyük olsun diyor. Şurası 16 yapar. Bunu içeri dağıtırsam 4m artı 4 Sıfırdan büyük. İsterseniz şöyle yapalım. Şu arkadaşı bu tarafa atalım. Önü de artı olsun. Buradan 20 dersek her iki tarafı da 4'e bölecek olursam ne yapıyor? Şurası 5. M'in alacağı en büyük değer de kaç yapıyor abi? 4 yapıyor. Bak bu sorumuza da geldiğimizde denklemin çakışık eşit iki kökten bahsediyor değil mi? Ne oluyor abi? Delta sıfıra eşit oluyor. Yani b kare eksi 4 ac eşittir 0 olmalı. Buradaki b'miz kaç abi? 6. Karesi eksi 4 çarpı a'mız 1. C'miz de m eksi 2'dir. Eşittir 0. Açıyoruz şöyle 36 4m artı 8 eşittir 0. Yine 4m isterseniz bu tarafa atalım. Şurası kaç yapıyor? 44. Her iki tarafı da 4'e bölecek olursak bizim m kaç çıktı? 11. Evet, geldik sıradaki sorumuza arkadaşlar. Burada m 3'ten farklı ve m elemanlı reel sayılar olmak üzere diyor. M eksi 3 x kare eksi 8x artı 1 eşittir 0. Denkleminin gerçek kökü olmadığına göre m'in alacağı değer aralığını sana soruyor. M neden 3 olamaz? Çünkü buraya 3 verirsem birinci dereceden denkleme döner. O zaman da kök çıkıyor. M 3'ten farklı diyor ve gerçek kök olmadığına göre, yani sana diyor ki abi delta sıfırdan küçük olsun. Gerçek ya da gerçel kökü olmasın. Ha, b kare eksi 4ac neymiş diyoruz abi? Sıfırdan küçük. Getir verileri yapıştır içine. Eksi 8'in karesi eksi 4 çarpı a'mız burada dikkat ederseniz m eksi 3 yapıyor, çarpı c'miz de 1 ve sıfırdan küçük olsun diyor. Şurası ne yapıyor? 64. İçeri dağıtalım abi. 4m artı 12 sıfırdan küçük. İstersen gel şöyle bir şey yapalım. Şu arkadaşı bu tarafa atalım. Önü artı olsun. Buradan da ne çıkıyor? 6 76 yapıyor. Her iki tarafı da 4'e bölecek olursak buradan da m ne olsun diyor bize? 19'dan büyük olsun diyor. 19'dan büyük olsun. Tüm reel sayılar kümesi olduğu için bak 19 yazıyorum. 19'dan büyük olsun deyince şu şekilde anlıyorum. Yani 19 ile artı sonsuz. Cevaptaki görüntüsü bu olur. Geçiyoruz yeni sorumuza. X kare eksi parantez içinde m artı 1 x artı 3m eksi 2 eşittir 0 ifadesi bir tam kare olduğuna göre m'in alacağı değerler toplamını bulunuz diyor. Bak şuraya sıradan bir tam kareli ifade yazıyorum. Ve bunu sıfıra eşitlersen, bak bunu açacak olursak ne oluyor abi? X eksi 5'e x eksi 5'ten 2 tane var diyor değil mi? Şimdi ben bunun köklerini bulduğumda buradan x eşittir 5 çıkıyor, buradan da 5. Yani aslında çakışık bir kök söz konusu değil mi? Ha, bu durumda da ne oluyor abi? Delta sıfıra eşit olmadı. Demek ki tam kareli ifadelerin deltası kaç çıkıyormuş abi? 0. Yani buradan b kare eksi 4ac sıfırdır diyebiliyoruz. B kısmında bak tam şurada dikkat ederseniz bu arkadaş var değil mi?
Bak şimdi ben bunun karesini alacak olursam şunun birazdan b kare eksi 4ac yapacağım ya. Şu kare bunu artı yapar değil mi? Yani yazarken aslında şuradaki eksiği yazmana gerek yoktur. M artı 1'in karesi deyip devam et. 4 çarpı a'mız 1 yapıyor. C'miz de burada ne gösteriyor? 3m eksi 2 eşittir 0. Şimdi bu arkadaşı bir ne yapalım, açalım. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin iki katının çarpımı artı ikincinin karesi. İçine dağıtıyorum burayı. Eksi 12m artı 8 eşittir 0. Yapıştır abi m kareyi. Şuraya bakıyoruz. Buradan ne oluyor? Bir eksi 10m geliyor. Buradan da bir artı 9 eşittir 0. 9'a 1 dersek şöyle. Burası artı olduğu için aynı işaretli. Ne almam lazım? Eksi eksi. Yazarken de ters işaretlisini alıyorum değil mi? 9'a 1 olur. Sana bu alacağı değerlerin toplamını sormuş. O zaman cevabımız o. Geldik bu bölümün sonuna. Hepinize zihin açıklığı ve başarılar diliyorum arkadaşlar.